Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Universal Bıçak'tan bazı e, bilgiler aktaracağız. Sağ olsun bizi konuk olarak e, davet etti. Bugün arkadaşımızı tanıyacağız. Erhan.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Erhan Yıldırak, yirmi üç yaşındayım. Universal Bıçak Makine'de yönetim kurulu üyesiyim. Ee, Aynı zamanda İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde de Uluslararası Ticaret ve Finans lisans programı öğrencisiyim.
Bu şekilde. Şimdi
Ee, biz makine bıçağı imalatı yapıyoruz. Endüstriyel sanayi bıçaklarının imalatını yapıyoruz. Ağırlıklı olarak demir çelik endüstrisi başta olmak üzere ağaç endüstrisine, plastik endüstrisine, kağıt endüstrisine makine bıçakları üretiyoruz. Tabii e, talaşlı imalatçı olduğumuz için işte demir çelik endüstrisine bıçağın yanında makara, işte nozullar, miller gibi yedek parça imalatı da yapabiliyoruz aynı zamanda.
kaç tane C N C'niz var?
on dik işleme merkezimiz var C N C. üç C N C tornamız var. iki testeremiz var bünyemizde. Bir manuel frezemiz var. Taşlama tezgahlarımız var. Satır taşlama, çanak taşlama ve döner tabla taşlama.
O döner tablo taşlama olayı birazcık çok farklı geldi benim gözüme.
Evet,
Hani
Çok, evet, piya- piyasada çok bilinen bir taşlama tezgahı var değil.
dereceli olarak.
Daha çok çap malzemeleri taşlamak için kullanıyoruz. Biz dilimleme bıçakları yapıyoruz. Yani bu tırların üzerinde görürsünüz. Tek bir e, saç vardır rulo halinde, evet.
Büyük bobin, evet. Kocaman.
evet.
Onların daha enini e, ayarlayabilmek için dilimleme yaparlar. Dilime bıçaklarının imalatını yapıyoruz. O dilime bıçakları o e, dilimlemeyi yaptıktan sonra işte genelde roll formcular, işte boru çekenler, C profil, U profil çekenler o dilimlenmiş sacları kullanırlar. Onda da işte kalınlık ve paralellik hassasiyeti biraz fazla olduğu için normal satı taşlamada ya da diğer çanak taşlamalarda e, yapamıyoruz. Çünkü daireselliği yakalayabilmek için, hassasiyeti yakalayabilmek için.
Hassasiyet çok önemli.
Şimdi şu var mesela. E, bu firma elli yıldır mı var yoksa daha mı farklı sektörlerden buraya geldiniz? Hani birazcık firmayı tanıyalım, sonra biraz da seni tanırız. Ondan sonra tekrardan yaptığın işlere çok ufak anlatmaya devam.
E, biz Universal Bıçak makineyi iki buçuk sene önce devraldık. Yani işletme ve şirket olarak devraldık.
O zaman kaç tane C N C'niz vardı mesela?
Ee, Universal Bıçak makinede üç tane dikişleme merkezi vardı, iki C N C tornası vardı, iki tane de taşlaması vardı.
Çok ciddi bir ilerleme kat edilmiş
Evet.
Evet.
iki buçuk yılda. Hani bu iki buçuk yılda üç tane C N C işleme merkezinden on tane işleme merkezine çıkmak demek İyi bir müşteri potansiyeli vesaire birçok şeyi arkasında getirmesi gerekiyor. Yani demek ki bu yolda hızlı bir ilerleme aldınız.
Aynen, aynen öyle.
Bu hızlı ilerlemede büyürken nelere dikkat ettiniz?
Yani
Evet, asıl mevzu soru da o zaten. Çünkü hepimiz büyümek
şöyle
Evet.
istiyoruz.
bizim hikayemiz şöyle başladı. Ee, biz geri dönüşüm sektöründeydik. Yani atıl vaziyetteki gemileri işte İzmir Aliağa'da bir gemi söküm limanı var. Ee, parçalayıp ayrıştırıp şu an bıçak yaptığımız demir çelik fabrikalarını burada tedarikçiliği yapıyorduk. Ham madde tedarikçiliği yapıyorduk.
Ha, evet.
Ee, biz dedik ki evet işin içinde demir varsa biz bence bu işi yaparız. Tabii benim şu kapıdan içeri girmemle C N C makinasıyla tanışmam iki buçuk sene önce başladı. Yani işte çeliğin, evet çelik olduğunu biliyordum ama işte Almanya'da üretiliyorsa Alman çeliği diyordum. İşte İsviçre'de üretiliyorsa İsveç, İsveç,
Aralarındaki
Tabii
İsviçre çeliği.
numaralardan bir haberdik
Yani
seri seri
tabii.
evet, yani tabii iki bin beş yüz çeşit çelik olduğunu, bunların işte, e, farklı özelliklerinin olduğu, farklı bileşenler içerdiğini hepsini sonrasında, yani sektöre girdikten sonra iki buçuk yıl önce öğrendik.
tabii. İşin içine girince fark ettiğin durumu
E, tabii C N C makinesinin adını sadece bilmekle işte operatörlüğünü, işte ne bileyim yatırımını,
Programlarını.
programlı.
programını vesaire hepsini burada, e, kendi bünyemizdeyken, yani girdiğimiz andan itibaren öğrendik.
Evet. Ya şu da çok e, şey oluyor. Şimdi büyümek şu açıdan çok daha önemli. E, bir işi iş kısmı ayrıdır. Bir de demek ki muhasebe kısmında demek ki iyi yapabildiniz. Ne bileyim hani daha farklı.
Evet, finans, üniversitede finans okudum dedi. Altyapısı
Evet.
Evet işte yani altyapı var yani.
her zaman var.
Bir şeyler var. E, sıfır değil bir durum yani.
Ben şuna inanıyorum. Bir işi iyi yürütebilmeniz için kesinlikle o işin A'dan Z'ye her şeyini bilmeniz gerekiyor. Yani ben hiç çıraklık yapmadım ama kendi atölyemde dışarıda yapabileceğimden çok daha fazla çıraklığını yaptım.
İşte.
Yani ilk parça bağlaması, işte X Y'sini alması, takım sıfırlaması, takımlarla tanışma, C A M C A D, işte programlama kısmıyla tanışma, hepsini işte bu iki buçuk yıllık süreç içerisinde önce dedim ki evet, bu sektörde büyüyebilirsin, önün açık ve bitmeyecek bir sektör.
Evet.
Sonuçta sanayi ve imalat insan yaşamı olduğu sürece durması mümkün olan bir alan değil.
Durması mümkün değil.
Ee, o zaman ben bu işi en iyi şekilde bilmem gerekiyor ki iyi bir şekilde de idare edebileyim.
Şu an kaç ekipsiniz mesela?
Evet.
Yani şu an otuz kişi kadar bir ekibimiz var. Ee, tabii hep şuna inandık. Yani büyüyebilmenin birinci şartı ekip.
Ekip kesinlikle şart.
İyi bir kadro olması gerekiyor ve o kadronun da başında iyi bir, e, işten anlayan şef ve bu organizasyonu, aslında yani ticaret bir organizasyon işidir.
Şef olması lazım. İşte ya yaşın ufak olmasına rağmen birçok şeyi üstlenip e, ket kemine kadar dedin az önce. Hani bunlardan en azından tamam belki proflaşamadı, proflaşacak kadar proflaşacak kadar vakit yoktu çünkü.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Öyle bir vakit sunulmadı.
İş yaparken öğrendim ben bunu.
Ama aynen.
Evet. Aynen.
Ama işin temel kısmını bildiği için yani yanına alacağı ekip arkadaşını da iyi seçebiliyor. Hani çünkü biz ne yapıyoruz? Ya bugün e, yaptığımız işten adam bir haberse, kendisi ne yaptığının farkındaysa ona göre bir ekip arkadaşı diziyor. Şimdi gidip de atıyorum buradaki işlere atıyorum beş eksen yok mesela, beş eksenlik bir operatör almak saçma.
Evet, tabii ki de.
Hani ne seçeceğini biliyor.
Analizi düzgün yapman gerekiyor.
Tabii ki de. Yani önce her şeye işte A'dan Z'ye kısmi olarak, yani tabii ki de bu süre içerisinde çok iyi bir operatör müyüm? Evet, değil. Yani parçayı bağlarım, sökerim, işte işlerim ama e, kem, çok iyi bir kem yapabilir miyim? Yapamam. Ama en azından temelini bildiğin işe müdahale edebiliyorsun.
Temel var.
Yani çok basit bir hata gördüğün zaman müdahale edebiliyorsun. Ya bu takım buradan dönmese de şuradan dönse, işte şuradan dönerken boş gitmese de şurada da bir talaş kaldırsa, hani operasyonu bu şekilde hızlandırabilir miyiz?
İşte mantık yürütme aşaması.
Daha verimli olsun diye.
Hep evet, deneme, yanılma, işte program değiştirelim, ya bir de şöyle deneyelim, bir de böyle deneyelim. O şekilde biraz daha e, öğrenme fırsatımız oluyor.
Ya bir de sizde şimdi tek universal bıçak firması yok.
Evet.
Yanında farklı bir firma daha var.
Evet.
O firmanın ismi,
H M S Metalurji Mühendislik.
yani o firmada neler oluyor mesela?
E, H M S, H M S'nin, H M S'nin kuruluşu çok yeni daha. Bu yıl kuruldu. Bu Ocak ayında, iki bin yirmi dört Ocak ayında H M S'yi kurduk. H M S şu an Silivri Selimpaşa'daki tesisimizde. Ee, H M S bizim kuruluş amacımız, yani biz talaşlı imalatçı olarak sektörde en büyük yaşadığımız sorun, yaptığın işin son aşamasına geldiğinde, yani iş yapıp müşteriye teslim ettiğin zaman yaşanabilecek en ufak bir sorunun çözüm, çözümünü nasıl yapacağını bilmemesi, yani bir talaşlı imalatçının nasıl bir çözüm yoluyla gideceğini bilmemesi.
Ve ısıl işlemi.
Genelde talaşlı imalatçılarda, yani biz de işte ilk, e, H M S'ye girerken ki büyük sorunumuz işte bir sorunda, örnek veriyorum, yaptığımız bıçaklardaki bir kırılmada şunu yapıyorduk. Önce bir ısıl işlemciye gidiyorduk. Isıl işlem kendi bünyemizde değildi o zaman. Şunun bir reçetesine bakalım. Bunu nasıl yaptık? Acaba yanlışlık mı oldu? Acaba işte hadi analize gönderelim, masraf yapalım, keselim, bir analizini yapalım. Acaba ısıl işlemci doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış?
Ama bir problem olduğu zaman kimse sorumluluk almaz.
Evet, kimse sorumluluk almıyor.
Tabii almıyor.
Isıl işlem tarafı, ondan sonra ısıl işlemi ticari olarak yapan tesisler bu sefer de çelikçiye yönlendiriyor seni.
Almaz yani.
Ya
E, Çeliğin çatlaklığı
Her, herkes
malzemende ya sorun
bilmem ne.
birbirine bırakıyor.
Evet.
varsa ya malzemende sorun var. Bence malzemeyle ilgili görüş.
Hep aynı makaleler yani.
Oraya gittiğin zaman o ısıl işlemciyle bağlantı kur. Oraya git, bence ısıl işleminde sorun var. Ya da en son dönüp dolaşıp top sende kalıyor. Bu sefer de ya işte sen yanlış işlemişsin. Sen
Vesaire.
Bütün sorumluluk sende.
O iş gene aynen imalatçıda patlıyor.
alıştırmasını yanlış yapmışsın. Ne bileyim keskin köşe bırakmışsın. Mü-, müşteriye karşı mahcup olan yine satıcı, yani son, e,
Aynen öyle.
Üretici olarak sen oluyorsun.
üretici olarak sen oluyorsun.
Üretici oluyor.
H M S'nin kuruluş amacı da burada talaşlı imalatçılara çözüm ortaklığı sunabilmek.
Kesinlikle öyle abi. İşin sahibi. Aynen öyle.
Müşteriye güven vermek.
Kesin iş verebilmek.
Evet. E, H M S Heat Treatment Machining Steel, yani ısıl işlem Talaşı imalat ve çelik L
Evet.
Her şey başlıkta.
H M S'yi öyle kurduk. H M S mühendisliği.
O şekilde.
Ee, orada da hem talaşlı imalat hizmeti sunuyoruz müşterilerimize, hem kendi ithal ettiğimiz çelikleri önerebiliyoruz, hem de ısıl işleme bünyemizde yapabiliyoruz ve müşteriye bitmiş ürün verebiliyoruz. Bu sayede tek muhatap biziz diyebiliyoruz.
Ya mesela şimdi evet. Ya bu açıdan süper bir durum. Çünkü verdiğin ürünü biliyorsun.
Evet, kesinlikle.
Yani ne uygulandığının A'dan Z'ye senden çıktığı için bilgiye şahitsin. Peki şimdi otuz kişi çalışıyorsunuz. otuz kişinin yönetimi vesairesi şimdi sana bakıyor.
Evet.
O şekilde. Hani bu işler nasıl, zorlanıyor musun? Var mı sıkıntı?
Sorumluluk almak nasıl bir şey?
Aynen, sorumluluk almak.
Onu <laughs> onu söyleyebilirsin.
Şimdi genç arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız, biz de genciz çünkü.
yirmi üç yaşında olarak. Büyük bir ekip yönetmek nasıl bir duygu?
Evet.
Ee, yani her şeyin kendince zorlukları var.
Şimdi biz mesela lafını böldüm.
Estağfurullah.
Mesela ben C N C'de çalışıyorum, C A D C A M'ini yapıyorum vesaire vesaire ama mesela ben de senin yaşadığın deneyimi hiç yaşamadım.
Hı hı.
Bu kadar insana yönetim vermedim.
Hı hı.
Hani ben de aslında biraz da fikrini merak ediyorum.
Evet. Ya dedim ya, her şeyin bir zorluğu var. Yani sonuçta insanla muhatap olmak e, en zor mesleklerden birisi. Çünkü onu yönlendirip onun görev ve sorumluluklarını ona bildirmek, onun yaptığı işi takip etmek e, ve evet yani sürekli olarak bir kere iç içe olman lazım.
İyi bir toplantı gibi.
Evet, sen sonuçta işletmeciyiz ve eleman çalıştırıyoruz yanımızda. Verdiğin işin takibini sürekli yapıp orada bir vakit kaybetmektense bu sefer daha tecrübeli ve daha e, birikimli, daha iyi işler anlayan insanlara o sorumluluğu verip işte evet iyi bir usta sen şu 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 kişilerin hem makinasından hem çıkardığı parçalardan hem onların sorunlarından, yani hepimiz insanız, hepimizin sorunları,
Kesinlikle. İyi usta para kazandırır mantığıyla.
Evet.
Kesinlikle.
sıkıntıları, problemleri olabiliyor. Bunları sen takip ediyorsun. Ben, sen onları denetliyorsun, ben seni denetliyorum. Yani kısacası e, bir hiyerarşi kurman gerekiyor içeride.
Evet. Aynen öyle. Bir yönetim
Bir ustabaşının olması gerekiyor, bir işletme mühendisinin olması gerekiyor.
Disiplinin olması gerekiyor.
Ve sen toplantıyı yapacağın zaman torna tarafının sorumlusunu
direkt
Ekip
çağırdığın zaman
çağırıyorsun.
liderini çağırıyorsun.
evet yani on beş kişiyle konuşup onların sorunlarıyla, sıkıntılarıyla birebir ilgilenmek tabii ki de yani yeri geldiği zaman oturup bireysel işte ben her ay mesela ekibe bir gününü ayarlarım ya da iki gün.
Kesinlikle.
Herkese tek tek on beş dakika bir yüz yüze görüşme yaparım. Ama genel olarak sen sadece sorumlu kişiyle oturup konuştuğun zaman en azından bir özet geçiyor ya da üzerinde özellikle durulması gereken bir mesele varsa onu sana aktarıyor. E, Bu sayede yönetmek biraz daha tabii ki de kolay oluyor. Çünkü işletmelerde genel olarak personel yönetimiyle, işte işe alımlarla, insan kaynakları ilgilendiği için ya bir insan kaynakları departmanı olması gerekiyor bunun için e, ya da tabii ki de her ne kadar olsa bile e, senin e, aynı şekilde başında durup ilgilenmen gerekiyor.
Ya da bunda bizzat senin ilgilenmen gerek. Gene de aynen öyle. Ya o patron olan kişinin, yani aslında sorumluluk sahibi olan kişinin bizzat çalışan arkadaşıyla ilgilenmesi. Ben kendim çalıştığım zamandan biliyorum.
E, tamam belki uzun yıllar çalışmadık etmedik ama o kısa bir vakit bile e, bizzat benimle patronumun konuşması beni çok mutlu ediyordu ve motive ediyordu.
Evet. Evet.
Gerçekten motive ediyordu.
İlgilenmesi bir kere insanı iyi
Kesinlikle.
Yani hiç unutmam mesela.
hissettiriyor.
Hani hasta olduğun zaman bile hani gelip sırtıma dokunup oğlum hani rahatsızsan ne bileyim hani geç dinlen vesaire gibi hani böyle öneriler sunması, yani bu sefer yok hasta değilim daha hani çalışasın geliyor.
Evet, evet.
Motive oluyorsun.
Motive oluyorsun yani gerçek.
Yani bunu sadece aslında iş yapsın ve motive olsun değil de sonuçta bir bir ailesin.
İnsana kıymet verdiğin için.
Yani her şirket bir ailedir.
Kesinlikle.
Bu ailenin her ferdi de birbirinden kıymetlidir. Yani yemekhanede yemek yapan ablamızdan tut, bugün işte çıraklarımız mesela programıyla biliyorsunuz haftanın bir günü e, okul, diğer günler işte dört gün işletmede çıraklık eğitimi alıyorlar. Yani e, iş öğreniyorlar.
Evet.
O programda burada olan, bünyemizde olan gençler de var. Çocuklar yeri gelince yeri de süpürüyor, yeri gelince makinasına da bakıyor, işini de öğreniyor. Ve ya bu çıraktır, ya işte bu ustadır, çok tecrübelidir ya da bu kemcidir, işte bütün şeyin sorumluluğu onda veya bizde sadece mesela genelde işletmelerde bir kemci e, organizasyonu ve sorumluluğu alır. Ama iş büyüdükçe, işletme büyüdükçe sadece organizasyon işiyle ilgilenen de bir kişinin olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yani şu makineye şu iş gidecek, bu burada gidecek
Yönetim olması lazım.
Ama işte başta konuştuk yani.
veya bir evet e, taşlama tarafını organize edecek, testereleri organize edecek, İşkemciden programlarını isteyecek. Tamamen bir ekip işi yani organizasyon işi.
Peki
Herkes birbiriyle bağlantılı, herkes iç içe e, ve herkes birbirinin işini de takip ediyor aynı zamanda.
mesela şimdi epey bir e, makine parkurunuz genişledi. Daha da genişletmeyi düşünüyor musunuz yani bu yolda?
Yani tabii ki de sektörde yatırım yapmaya ya şuraya kadar yatırım yaptım artık daha fazla yatırım yapamayacağım çünkü bu böyle bir iş potansiyeli yok diyemiyorsun.
Çünkü şöyle bir şey var. Diyemiyorsun. Çünkü aslında büyük firmaların yani fabrikaların, bu tip firmaların büyümesi e, çevre şartlarında çalışan diğer iş gruplarına da işlerin gitmesine vesile oluyor.
Evet,
Siz mesela büyüdükçe hani bir iki tane tezgah olan insana da iş çıkıyor.
evet, evet kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü hani birilerinin büyümesi diğerlerini de büyütüyor. Aslında insanlar hep birlikte büyüyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Gerçekten hep birlikte büyüyor. Yani kendini gerçekten arkadaş edinmiş, yani ne bileyim böyle e, dostane görmüş olan insanlar iş yapmaya başladıkları zaman o oluyor, birisini yönlendiriyor, öbürü geliyor, bir şey gönderiyor vesaire gibi bir sirkülasyon oluyor yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Şöyle, sektörde bilgi çok kıymetli.
Evet.
Ben e, bir süre özellikle satın alma departmanının başında durdum. Bu İşi belki de bir nebze bu kadar öğrenmemin en büyük artısı oydu. Doğal olarak böyle bir işletmeye sahip olduğunuzda bu sefer takım ihtiyacınızda takımcılar sizi ziyarete gelir.
Evet.
Kendi <clears throat> uçlarını tanıtırlar, kendi frezelerini tanıtırlar, bir tanıtım yaparlar.
Tanıtım yapar.
Ben ya da bir yere gidip bir ihtiyacımı karşılamak istediğimde şey yapıyordum. E, hukukumuz tabii e, o dereceye de bağlı. Abi diyordum, bugün bana bilmediğim bir şey öğretir misin? Yani şu frezeyi ben hiç kullanmıyorum ama bunu kim kullanır?
Evet.
Bu nerelerde kullanılır?
Merak var.
E, Bunu işte hangi ham maddelerde kullanırsın? Çünkü biliyorsunuz her çelikte her malzeme kullanılmaz.
Amacı nedir?
Her, her çeliği her frezeyle işleyemezsiniz. E, ya da her elmas ucu her e, çelikte kullanamazsınız.
Evet.
E, bilmediğim bir şey öğret bana diyordum bugün. Ya da bana bilmediğim bir parça göster, bir takım göster.
Ya mesela işte böyle meraklısın, e, kendi geliştirmek istiyorsun. Hani son olarak da bir soru daha soralım mesela.
Tabii.
Hani bugün yirmi üç yaşındasın. Daha ufak arkadaşlarına, bu sektörden yeni çıkmaya başlamış olan arkadaşlara, atılım yapacak olan arkadaşlara, tezgah alacak, hani genel olarak
Hı hı.
Önemli tavsiyeler.
ne dersin ya? Hani tek birkaç cümleyle ne anlatırsın yani?
Tavsiye vermen gerek.
Ben şunu söyleyeyim. Şimdi hep biz Z kuşağıyız.
Aynen.
Bizim aslında yani kuşak olarak benim gördüğüm en büyük problem bir, ben yorulmadan ve emek sarf etmeden nasıl kısa yoldan bir kazanç ve gelir elde edebilirim?
Yükselirsin. Aynen.
Yani kolay yoldan zengin olayım.
Evet, aynen.
Ee, herkes zengin olmayı ister. Tabii ki de yani o arzular hepimizde var. Hepimiz insanız. Ama gerçekten çalışmadan, emek vermeden, e, emeksiz evet, yani zahmetsiz rahmet olmaz.
Emeksiz yemek olmaz.
Gerçekten alın teri dökmeden bir yerlere gelmek mümkün değil. Yani bir kazanç elde etmek mümkün değil. Velev ki ettiğin takdirde de ondan bir hayır görmen e, mümkün değil.
Mümkün.
Evet.
Aynen öyle.
Onun için gerçekten çalışsınlar. Ben buna çok canı gönülden inanıyorum. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz.
Aynen öyle.
Evet.
Onun karşılığını bugün almazsın, bu ay almazsın, bu yıl almazsın ama öyle ya da böyle o öğrendiğin her bilgi gibi elbet bir noktada karşına çıkacak ve o zaman onu paraya çevirebileceksin.
Evet, bir gün oluyor. Kesinlikle.
Ee, onun için gençlere tavsiyem, özellikle yaşıtlarıma tavsiyem, ülkenize sahip çıkın. Dışarıya gitmek, başka hayaller peşinde koşmaktansa üretip, katma değer sağlayıp memleketime nasıl faydalı olabilirim düşüncesiyle hareket etsinler. Masa başında oturalım, işte plazalarda çalışalım, beyaz yaka olalım değil de ya biz üretelim, sanayici bir kimliğimiz olsun, bir imalatçı kimliğimiz olsun, memleketimize bir fayda sağlayalım. Hele hele katma değeri yüksek ürünler. Yani yurt dışından ülkemize ithalatı evet çok fazla olan ürünler.
Yapılan bütün işler yüzde yirmi kaldı.
Yani mesela bizim endüstriyel makine bıçakları alanında iki bin yirmi bir yılının e, Ticaret Bakanlığı verilerine göre iki yüz milyon dolar bir ithalat var. Bu ülkeye sadece makine bıçağı alanında.
Oo.
Ben şunu isterim. Onlarca bıçak üreticisi olsun ülkemde.
Daha fazla olsun.
Çünkü birileri beni hırslandırıp teşvik etsin ki ben daha çok çalışayım, daha iyi olmak için bir yere geleyim. Her köşe başında bir market var, her köşe başında kuyumcu var. Kuyumcular çarşısı var.
Evet.
Yan yana onlarca kuyumcu var. Ama hiç kimsede şu yoktur.
Ra
Ya acaba ben burada iş yapabilir miyim? Yani kapalı çarşıda bir kuyumcunun ben iş yapabilir miyim?
Aynen öyle.
Ya da ben kuyumcular çarşısında niye olmalıyım? Yani zaten yüzlerce rakibim var dediğini ben hiç görmedim.
Ya bana da mesela atölye açacağım zaman dediler ki senin hem yaş ufak hem de senin işten yapan çok.
Rağbet oluyor.
Yani gidiyorsun Bayrampaşa gibi bir böyle tam böyle kargaşanın olduğu bir yerde atölye kuracaksın. Hani bunu sana yedirmezler.
Ya
Ya aynı senin dediğin mevzuya geldi işte.
Evet, tabii ki. Kesinlikle. Yok.
Yani kuyumcu, abi herkesin yan yana kuyumcusu var.
Aynen öyle.
Biz de bugüne kadar döndük ki Allah'a şükür bugünlere bir şeyler yapmaya başladık ya. Öyle. Evet, noktalıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Universal Bıçak Sanayisi'ndeydik. Bazı öneriler oldu, bazı tavsiyeler oldu. Hani bunları sizlerle paylaştık. Bir sonraki videomuzda e, eğer ki talep olursa ısıl işlemle alakalı videolar yapmak istiyoruz. Yeni kurulan ısıl işlem firmasıyla alakalı bazı konulara değinmek istiyoruz ve bunu direkt yerinde yapmayı düşünüyoruz. E, bunları yorumlarda belirtirseniz e, çok güzel olur. Bugün Universal Bıçak firmasının bana e, sağlamış olduğu davet için ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Ben de her zaman beklerim. Benim atölyemin de her zaman kapısı açık.
İnşallah. İnşallah.
firmamıza uğramanı isteriz. Yeni birbirimize daha çok katacak çok bilgimiz var.
Tabii ki de yani ben hepimiz genç yaştayız.
Kesinlikle.
E, Hepimiz kendi işimizi yapmak için, bir şeyler e, katma değer sağlamak için, üretmek için çalışıyoruz. İnanıyorum ki dedim ya, bilgi çok kıymetli bu, bu sürede birbirimize bir fayda sağlarız.
Evet.
Hani diğer gençlerden de bahsediyorum. Hepimiz hani işimize gücümüze sahip çıkarak hayatımızı devam ettirmeye çalışacağız. Herkese kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için çok önemli. Tekrardan kolay gelsin.